Sağ ol abi. Üstü kalsın abi. Yani Esra anlayacağın işte böyle. Benim için pek rahat değil. Yani insan böyle sevdiğinden şüphe ederken nasıl yaşar ki? Değil mi?
O zaman vazgeçer. Yani şüphe etmekten vazgeçer. Vazgeçemiyorsa o zaman sevmekten vazgeçer.
Peki hem çok seviyorsa hem de şüphe ediyorsa?
O zaman ne yapacak? Şüphe ettiği şeyi ortaya çıkartacak, bakacak. Ona göre yolunu çizecek. Ne yapacak başka?
Esra vurdu gol yine ya. Kalkalım artık. Dur kalkmadan ben şunu bir arayayım.
Ara ara. Ara bakalım.
Vallahi telefon engellisi ya. Hakikaten bak. Asla duymuyor arkadaş.
Ya bırak ya, hadi kalk. Kalk bana gidelim. Ben hatta sana bir kahve yapayım.
Yap ya.
Işığı açayım.
Ya ben iyiydim ya otururken. Niye böyle oldu? Ana baykuş. Çok sevimli, ben çok severim ya. <laughs>
Bırak Baykuş'u ya, bırak.
Oh, kapı kalsın mı böyle?
Dur hadi gel. Ay bir şey olmaz, gel gel.
Esra çok fenayım ben ha.
Maşuka yani hiç bana bunu nasıl yapabildi hiç aklımdan çıkmıyor. Yatıyorum kalkıyorum o kadını düşünüyorum ya. Pis Hayati. Oğuz Hayati.
Evet, pis Hayati. Hayati bana bunu nasıl yaptığından daha önemlisi bir kadın Hayati'ye niye takılır? Niye yani? Okay, sorry, senin kocan ama Şaziye.
Şaziye mi? Şaziye kim? Ya neyse işte sonuç olarak beni aldattı. Hem de kendi evimde.
Kız deplasmanda olsa farklı mı olacak sanki?
Yenge, sende bir şey var ama sen de mi zamanında aldatıldın yenge? Sen de mi bastın?
Seni bastım ya Maşuka elin çinlisiyle kendi sahanda.
Şaziye.
<laughs> Ben de Maşuka ile Hayati'yi bastım ama ya insan ilk bakışta böyle bir anlıyor bir şey olmadığını.
Sen kafana takma o Hayati, tamam mı Cemuş? Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Hayati seni aldattığını hiç düşünemiyorum. Yani technically. Niye diyeceksin? Çünkü Einstein diyor ki E eşittir mc kare. Yani Hayati'de de ne E var, ne M var, ne C var. Yani no way yani technically.
Olmamış mıdır diyorsun yani?
No.
Yani yapmak istese de yapmamış mıdır?
No.
Ama yani sonuç olarak eve kadın getirdi ya. Yok ben bunu kabul edemem.
Vallahi sizin derdiniz size yeter. Ben Ceyhun'u arıyorum arıyorum açmıyor. Gideceğim bakınacağım biraz.
Yenge bırak adamı ya, bekar adam. Doyaya sar şu çocuğu.
Allah. Of.
Geç geç.
Ben çok fenayım ya.
Of.
Of ben ne yapacağım ya?
Ya dur hadi çıkartalım şunu. Yat. Yarın ona göre düşünürsün. Ya.
Ya eve gideyim ben şeyden. Annem merak eder o yüzden. Oh tamam. Ha, tamam ben hallederim. Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?